Bugün size sadece beş dakikada hazırlayabileceğiniz süper bir tarif göstereceğim. Çok az malzeme kullanacağız bu arada. Bu yemekte de ana karakter avokado olacak. Somonu başka bir seviyeye taşıyor. Portakal, limon, soğan, nane, avokado. Malzemelerimiz bu kadar. Ee, ikişer üçer dilim kesiyoruz malzemelerden. Kalanlarını avokado garnişte kullanacağız bu arada. Onu da atmıyoruz. Yağlı kağıtta son hazırlığımızı yapacağız. Biraz zeytinyağı, somon, tuz, karabiber ve kekik ekliyoruz. Somonu eğer donuk kullanacaksak da kağıtta pişirme olayı hem daha sulu hem de daha aromatik bir kıvam olmasını sağlıyor. Taze balık kullanacaksanız da kağıt kullanmadan da aynı şekilde yapabiliyoruz. Ee, ama kağıt aynı zamanda hem aromalı hem de sulu olması için iyi bir seçenek bence. Bir de sıfır koku. Bu da iyi bir opsiyon. Balıklar fırında iki yüz derecede yirmi beş otuz dakika pişecek. Alt üst ayarda bu arada. Ee, eğer balıklarınız biraz donuksa bu pişme süresi kırk kırk beş dakikayı da bulabilir bu arada. O sırada avokado garnişi hazırlıyoruz. Ee, taze nane, dereotu, maydanoz, bunları çop edeceğiz. Biraz kebapçı usulü. Kalan soğanı da ekliyoruz. Bunların hepsini kıyıyoruz tek tek. Şimdi avokadoyu dilimliyoruz, kaşıkla çıkarıyoruz. Sonrasında zeytinyağı, birazcık limon suyu, portakal suyu, o diğer malzemelerden kalanları kullanacağız tabii. Eğer sos çok ekşi gelirse bu arada bir çay kaşığı kadar şeker eklerseniz sosun daha dengeli bir tadı olmasını sağlayabilirsiniz. Bir de, e, bu garnitür görevi göreceği için ben parçacıklı kalmasını tercih ediyorum. Ama eğer daha pürüzsüz bir sos kıvamı isterseniz hepsini bir robottan ya da blenderdan geçirip bayağı sosmuş gibi de davranabilirsiniz.
Kıvamı da böyle oluyor. Bu bir parça yüz yetmiş gram gibi bir şey gelmişti. Üzerine de böyle iki kaşık sos koyduğumuzda yaklaşık beş yüz yirmi kalori sosuyla, sosuyla birlikte ama beş yüz seksen kalori oluyor. Ortalama bir iki yüz gram somon yiyecekseniz beş yüz doksan kaloriyi gözden çıkarıyoruz. Ama omega üç ve proteinden bayağı zengin bir ürün. Afiyet olsun. Bye.